Mardin ili Savur ilçesi Taşlık Kırsal Mahallesi'nin yerleşim yeri ve gelişim alanı ile köylülerin geçimlerini sağlamak için tarımsal üretimin yapıldığı dört yüz elli dönüm arazi üzerinde güneş enerji santrali ve enerji depolama sahasının yapılması için Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın on yedi sıfır dört iki bin yirmi dört tarih ve yedi bin altı yüz otuz bir karar sayılı Çevresel Etki Değerlendirmesi ÇED olumlu kararının alındığı ve bu karara istinaden yakın bir tarihte inşaata başlanacağı hususunun TMMOB Mardin temsilciliğince komisyonumuza bildirilmesi üzerine TMMOB ile ve ayrıca Ekoloji Derneği ile, ile santralin kurulacağı alanda hukuki ve teknik inceleme yapılmış, köylülere gereken hukuki bilgiler aktarılmıştır. Yapılan görüşmeler neticesinde Mardin Barosu Çevre ve Kent Hukuku Komisyonu ile TMMOB Mardin temsilciliğinin işbirliği ile Güneş Enerji Santralleri projesinde zarar görecek olan kişilere temsilen Mardin bir İdare Mahkemesi'nde idari işlemin iptali davası açılmıştır. GES proje alanında yapmış olduğumuz incelemelerde projenin uygulama alanında eski çağlardan kalma onlarca tarihi sarnıcın bulunduğu, proje alanının güney kısmında ana kayaya yapılmış lahit bulunduğu, doğu kısmında kaya mezarlarının görülmesi üzerine bu durum Mardin Müze Müdürlüğü ve Mardin Kültür Varlıkları Koruma Bölge Kurulu'na bir dilekçe ile bildirilmiştir. Talebimiz üzerine GES sahasında yapılan arkeolojik araştırma inceleme neticesinde GES projesinin uygulanacağı alanın birinci derece arkeolojik sit alanı olarak tesciline karar verilmiştir. Verilen bu tescil kararı idare mahkemesindeki derdest olan dosyamıza sunulmuştur. Duruşmalı olarak, e, gördüğümüz dava üzerine davamız şu anda kabul edilmiş. Ancak, e, davalının itirazı üzerine davamız hala devam etmektedir. Emeği geçen TMMOB'a, Ekoloji Derneği'ne çok teşekkür ederiz.